Aman şöyle geçeyim oturayım, yoruldum, bu pasta ne yordu beni. Of. Ay iyi ki varsın ha. Vallahi tek başıma yapamazdım bu koca pastayı ben. Şöyle koyalım da. Ay çok yoruldum kızım, ben çok yoruldum. Ah ben yaşlıyım annem, yaşlıyım ben. Of tamam anne tamam, sen otur şurada. Bunlar ne? E kızların hediyeleri. Aa ne aldın yine kızlara, bayılacaklar. Ay sorma sorma, sevdikleri şeylerden aldım. Tamam şimdi her şey hazır mı? Ha bu arada benim bir sürprizim var, biliyor musun? Ne? Bilmiyorum. Ne oldu? Şu bizim kuzen var ya Amerika'daki. Aa evet. O geliyor bugün, tam böyle pastayı kestiğimizde e, getireceğim onu içeriye. Sürpriz, kızların haberi yok geldiğinden. Ay ay çok sevindim. Ben de göreceğim onu. Evet sakın söyleme kızlara. Ay yok canım, söyler miyim? Aa merak ettim bizim şu kızı. Büyümüştür ha. Büyümüş büyümüş, çok büyümüş vallahi. Dur şimdi sen hiç ses çıkarma. Kızları da çağırayım da ben, her şey hazır değil mi? Hazır hazır, hadi gelsinler bakalım. Ay ne kadar güzel olmuş bu pasta. E benim de doğum günüm kutlansın bugün anne. Senin doğum gününe var kızım daha. Ay çok mızıkçı bu işte, çok mızıkçı, ben diyorum size. Diyorum mızıkçı. Bugün benim doğum günüm. Aman ne olur benimki de kutlansa, ben küçük kardeş değil miyim? Ben de istiyorum. Of tamam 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 tamam. Bağırış çağırış yok. Bugün güzel bir gün. Ablanın doğum günü. Tamam sana da üfleriz pastayı. Değil mi? Değil mi kızım? Ay tamam üfleyelim, ne yapalım? Hadi bakalım. Bakın orada hediyeler var. Hatta bugün büyük bir sürpriz var size. Aa, ne? Ne o sürpriz? Ne anne? Sürpriz ne? Ee, durun sürprizi söylersem sürprizlikten çıkar. Değil mi? Ay evet çocuklar, durun biraz sabırlı olun. Hadi bakalım. Happy birthday to you.
İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar olsun sana.
Hadi bakalım üfle. Ay süper. Anneanne şu hediyeleri açsak mı? Aklın fikrin hediyede. Aklın fikrin hediyede yani. Evet ben hediyeleri çok seviyorum. Anne ben de çok merak ettim şu hediyeleri, neymiş bunlar? Tamam şu pastayı alayım ben şuradan. Onu keseyim getireyim. Oturun bakayım, dur şöyle. Çayımı dökme ha. Masa var arkanda, dikkat et. Tamam anneanne. Şu paketleri versene bize anne. Açalım. Al bakalım kızım, hadi al. Al da açsınlar. Heveslendiler çocuklar.
Peki, önce paketleri açın. Sonra ikinci sürpriz. Ay sürprizi de çok merak ediyorum anne. Ay, ne var acaba bunların içinde? Ay çok tatlı. Ah çok tatlısın sen anne ya. Bunlara bebek mi aldın? Ay anne versene bana onu. Harika. Al bakalım. Ah çok sevdim ben bunu. Süpersin anneanne, süper. Anne açalım mı? Açalım bakalım seninkinde ne varmış. Ay merak ediyorum benimkinde. Ay benimki de bebek. Ay istediğim bebek bu. Of of çok güzel bu bebekler. Ay süpermiş bunlar. Vallahi çok güzeller bunlar. Nereden buldun bunları sen? Aman canım geçen gün çıktım ya öyle. Gittim A V M'ye dolaştım. Bunları gördüm dedim çocuklarımı alayım. Ay anne inanamıyorum sen de oyuncak hastasısın. Ah süper anneanne süper, çok teşekkür ederiz. Anneanne harikasın. Çok sevdim ben bu bebeği. Aynı ben. Sarı sarı mavi gözlü sarışın. Ay adını ne koysam acaba? Ne koysam Yasemin mi olsa? Ben Yasemin ismini çok seviyorum. Yasemin koyayım bence. Hmm, benimki de çok güzel. Ben de kızıl saçlı bebeğim oldu. Çok sevindim anneanne, teşekkür ederim. Ben de buna ne koysam acaba? Merida koyayım. Merida, ben Merida'yı çok seviyorum. Merida olsun, bunun adı Merida olsun. Aman olsun. Kızlar hazır mısınız büyük sürprize? Anne evet, büyük sürpriz neydi? Unuttum ben bu bebekleri görünce. Tamam. Bekleyin. Bir, iki, üç. Büyük sürpriz geliyor. Kızlar seni çok merak ediyorlardı. Um, ben de çok merak ediyorum onları. Hadi gidelim. Hadi bakalım gidelim, gel. Aa! Ya evet. Amerika'daki kuzen. Ah kızım çok büyümüşsün sen. Hi, hello. Ay ne dedi o? Ne hello mu dedi? Anneanne ay çok komiksin. Hello demek merhaba demek. Ay gel gel şöyle otur. Ah, geliyorum bir dakika. Um, ben biraz az şey Türkçe, ben az çok az Türkçe biliyorum.
Evet, biraz Türkçesi az. Tamam mı? Yardımcı olacağız kuzenimize. Ben balon getirdi, balon. Evet, balon. Al bakalım seninmiş bu balonlar. Ay çok teşekkür ederim. Çok tatlısın kuziş. Aa, e, neden teşekkür ederim. Bir şey değil diyeceksin. O teşekkür edecek, sen bir şey değil diyeceksin, tamam mı? Um, tam, tamam, okey, okey, okey. Öğrenecek ben. Okey. Ay anne bu çok tatlı konuşuyor. Aa, büyük anne, değil mi? Büyük anne. Evet, o büyük anne. Ay kız bu Türkçe de bilmiyor, nasıl anlaşacağız? Ah annem, sana Türkçe niye öğretmediler çocuğum? Um, yok ben e, biliyor ama bir az, çok e, az. E, grandmam değil mi, grandmam? Ne diyor kız o? Granne diyor, ne diyor granne? Yani grandmam demek büyük anne demek anne. Tamam tamam, öğrenecek, yavaş yavaş öğrenecek. Ay, e, ben çok tatlı, buradaki herkes ben çok sevdi. Ah anne bu çok komik ya. Çok eğleneceğiz, eğlence var desene. Aa, nerede? E, nerede happy? E, eğlence, ben çok happy. Ay, <laughs> ay happy happy ha happy, mutlu mutluyum demek istiyorsun değil mi? Aa, evet, mutlu, çok mutlu, ben çok mutlu. Ay çok güzel, çok. Tamam hadi bakalım, alın kuzeninizi odaya götürün. Hadi bakalım, oynayın birlikte. Ay vallahi çok mutlu oldum ben. Ay harikasınız. Böyle bir fotoğraf çekebilir miyim çocuklar? Durun, kalkmadan önce bir fotoğraf çekelim. Ah süpersiniz. Şu bebeklerinizi de şöyle koyayım. Bu bebekler de çok güzelmiş ya. Evet anne, bayıldım ben. Evet, çekiyorum. Bir, iki, üç. Evet, hadi bakalım, dağılabilirsiniz artık. Hadi odalarınıza. Kuzeniniz sizle. Artık onunla oynarsınız devamlı bakıp. Hadi bakalım. Ay hadi kalk kalk gidelim. Tamam hadi gidelim. Oyuncağımı almadan gitmem. Hadi kalk gel sen de. Geliyorum. Anneanne ne komik kız değil mi? Ay evet çok komik valla. Anlamıyorum ne dediğini ben. Ben sana anlatırım anneanne, anlatırım. <laughs> Eğlence var evde. Geldim, bekleyin beni, bekleyin. Aa, Vah vah vah. Ben anlamadım ya bu kız neler dedi. Nece konuştu, ne dedi anlayamadım valla. Neyse, öğreneceğiz artık. Yabancı dilde öğreniriz, ne olacak canım? Allah Allah. What is your name? Hello. Bak ben biliyorum. Hepsini de biliyorum. Ben şimdi birazcık okuyayım, internete gireyim bakayım da neler var İngilizce, ne kelimeler öğreneyim. Ben şu kızla bir konuşayım bakayım ben. Çok özlemişim yavrucak. Büyümüş. Ah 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 ah.